Hadi.
Bağıramıyorum işte.
Tamam, bağıracaksın ki.
Utanıyorum.
Niye utanıyorsun oğlum? Sesin çıksın ki duysunlar. Fısıldarma, duymazlar seni. 3, 2, 1, kayıt. İrfanoğlu Motor'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz RKS Blazer XR ile motorumuza yapılacak işlemi Baran Usta sizlere detaylı bir şekilde izah edecek. Söz hakkını Baran Usta'ya teslim ediyorum. Buyur Baran Usta, sendeyiz.
Arkadaşlar motorumuz Blazer 50 cc yüzlüğe döndüreceğiz.
Evet.
Evet, ne?
50 cc döndüreceğiz.
Döndüreceğiz.
Tamam, başka?
Ya bu kadar.
Tamam, o kadar. Hadi çıkın gidin. Kapatın. Arkadaşlar hızlı bir şekilde motorumuzun 100 cc dönüşüm işlemi olacak. Sizlerin de fazla vaktinizi almak istemiyorum. Videoyu fazla uzatmayacağım. Elimden geldikçe artık videoları kısa tutacağım. Hızlı bir şekilde motorumuzu söküp dağıtıp 100 cc işlemini döndürdükten sonra marşımıza basalım. Görüşürüz.
Şey yapalım ama.
Ne yapalım?
Ben diyeyim merhaba arkadaşlar. Gerisini de sana bırakayım. Boş.
Evet arkadaşlar, 100 cc piston silindirimizin montajını yaptık. Şimdi hızlı bir şekilde motorumuzun geri kalan aksamlarını toplayacağız ve çatısının üzerine atıp marşımıza basacağız. Üzerine attık. Son olarak bir yağını değiştiriyoruz. Yağ görmüş olduğunuz üzere çamur. Gerçek çamur. Bir debriyaj aksamını sökeceğiz. Ondan sonra marşımıza basacağız. Ön varyatörümüzü temizledik. Güzelce kurulayalım, öyle takalım bana. Şöyle bir üfle orayı. Balatası uçar zaten. Heh. Misketlerimiz sıradan misket değil arkadaşlar. Şöyle. Güzel misketler. Markasını unuttum. Temizliğini yapalım. Baran az bir kenara çık abicim, üstüne gelmesin. Kafam güzel oldu. <laughs> Değil mi? Tamam. <laughs> Devam edelim. Debriyaj aksamını da topladık arkadaşlar. Buji ve buji başlığını takmayı unuttuk. Şimdi tekrardan onu takacağız. Sonra marşına basacağız inşallah. Bujimiz bu vaziyette arkadaşlar. Şimdi marka bujimiz olan NGK'yı takacağız. He? Anlamadım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hızlı bir şekilde vaktinizi almadan motorumuzu bitirdik. Çatısına attık, testimizi yaptık. Baran Usta'yla tek teker dahi yaptık. Arkadan düşüyordu, biraz eziyet çekti ama olsun. Ek olarak söylememiz gereken bir şey var mı?
Veyahut da senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Söyle.
Son kez daha bir deneyelim.
Tamam, son kez deneyeceğiz zaten. Ama videoyu burada sonlandıracağız. Harici başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaşlar var.
Arkadaşlara söyle.
Var. Arkadaşlar buradan İrfanoğlu Motor'dan hepinize selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hepinizi çok seviyorum.
Hepinizi çok seviyoruz.
Ve bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi, bunlar ne yapıyorlar biliyor musun? Bunlar bazıları öyle çok şey böyle. Geliyorlar, diyelim işlerim düştü, videoyu izliyorlar. Aa tamam öğrendik diyorlar, videoyu kapatıyorlar. Abone olmuyorlar, videoyu beğenmiyorlar, yorum yapmıyorlar. Veyahut da ne bileyim sıkıştıkları zaman servisimizi aramıyorlar. Açıklama kısmında birçok bilgimiz olmasına rağmen geri detaylı şekilde kontrol etmiyorlar. Sadece işlerine gelene kadar yani. Niye böyle yapıyorlar?
Arkadaşlar bir de buradan abone olun, like atın, takip edin.
Lütfen.
Hepinize lütfen Allah'a emanet görüşürüz.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.